Çok da güzel olur. Çok da güzel olur.
Yok, illa olmasın diye bir şeyimiz yok yani.
<laughs> Nasıl işler?
Onlar da enteresan. Dedim mi?
Sıkıntı. Eyvallah.
Şimdi şikayet yok.
Tamam onu aldık. <laughs> Tamam onu aldık.
Temizlikte herhangi bir sıkıntımız yok.
Yok, buralarda düzelecek. Belki biraz sıkıntı çektiniz.
Mahallemiz çalışıyor.
Ama aydınlatma falan yapınca pırıl pırıl olacak.
Yoncacık olacak. Aydınlatma ne gayet temiz, düzenli oldu.
Ha, tamam.
Ekipler de gayet güzel çalışıyor, hızlı çalışıyorlar. Şimdi onlara da diyecek lafımız yok.
Eyvallah. Ne var ne yok? Teşekkür ediyorum. Nasıl gidiyor? İşleri iyi. Çark dönüyor. Şükür şükür. Allah razı olsun. Biz de şöyle bir kontrol edelim dedik. Eksik noksanı yerinde tespit edelim. Vatandaşı çok rahatsız etmiş miyiz? Ettiğimizi biliyoruz da biraz. Ama nimet külfet dengesi.
Sonuçta.
Eksiğimiz noksanımız.
Yok Allah'a şükür.
Ah, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Var mı yardım isteyen? Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. 7B sınıfındaki öğrencilerin davetiyle geldik deriz. Tamam mı? Tamam hadi.
Yani yapıldıkça daha güzel oluyor
Eyvallah.
Evet.
etrafımız.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Başkanım görüşürüz.
Burada yapacak.
Sağ olun, kolay gelsin.
Evet, bugün mahallemizde yapılan çalışmalarla ilgili Sayın Başkanımız ve ekibiyle birlikte yapılan çalışmaları yerine değerlendirmek için şu anda keşif yapıyoruz. Tabii buradaki çalışma öyle sadece yüzeyde gördüğümüz çalışma değil. Önce yıllardır sorun teşkil eden altyapı sorunu vardı burada. Yağmur hattımız yoktu burada. Dolayısıyla önce yağmur hattı çekildi. Efendim elektrik hattı çekildi, doğalgazdır, efendim fiber, internet, süper online derken burası bir şantiye alanına döndü. Dolayısıyla biraz da süreç uzadı haliyle bu işler kolay değil. Ama bir çalışma var ortada, bir emek var, bir maliyet var. Dolayısıyla ben bu manada Sayın Başkanımıza ve ekibin hasretine teşekkür etmek istiyorum. Bölgemiz daha modern bir görünüm alacak, bittiği zaman daha güzel olacak inşallah. Ben tekrar teşekkür ediyorum başkanımıza.
Valla çalışmalardan çok memnunuz. Güzel bir çalışmalar var. Başkanım çok iyi gayret gösteriyor mahallemize çalışmalarından dolayı. Başkanıma teşekkür ediyorum.
Öncelikle başkanıma teşekkür ediyorum. Gerçekten duyarlı, güzel bir hizmet, verilen şeyler boşa değil, yıllardır böyle çözülmeyen. İnşallah burası Yunus Emre Mahallesi. Değerli muhtarım da, diğer muhtarımız da bunlardan bahsettiler. İnşallah cumartesi günü de tekrar Sayın Başkanımla Fatih Mahallesi'ni gezeceğiz. Güzel şeyler yapılacak. Bu hizmetlerden dolayı hem şahsım hem de mahallem adına da belediye başkanımıza, başkan yardımcılarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Değerli muhtarlarımızla birlikte bugün şehrimizin en uzun caddelerinden birisi olan Hayri Sığırcı Caddesi'nde yapılan çalışmaları yerinde inceliyoruz. Sivas Lisesi kavşağından başlayıp Fatih Mahallesi'ndeki sınıra kadar giden bir alanda muhtarlarım da söylediği gibi birçok çalışmayı yaptık. Öncelikle altyapı sorunu olmayan bir şehir diyoruz. Bu nedenle yağmur suyu hattı olmayan bölgelere yağmur suyu hattını çektik. Yine şehrimizde farklı bir çalışma başlattık. Şehrimizin önümüzdeki dönem bilgi çağı olacak. Bu noktada da şehrimizin fiber altyapı kablosuyla buluşması noktasındaki yapmış olduğumuz bu protokol kapsamında da mahallelerimizde fiber optik kablo çalışmaları var. Bu da beraber gitti. ÇEDAŞ'ın çalışmaları var ve bizler de kaldırımları yenileyerek, kaldırımları nitelikli ağaçlarla ağaçlandırarak ve ışıklandırma yaparak bir bütün olarak Hayri Sığır Caddesi'ni inşallah pırıl pırıl bir görünüme kavuşturacağız. Tabii bu nimet külfet dengesi. Bu çalışmaları yaparken özellikle esnafımıza ve bu bölgede yaşayan hemşerilerimizin de bir noktada muzdarip olduklarını da biliyoruz. Ama dediğim gibi sonuçta altyapı zor iş. Bir belediyecilikteki en zor iş ve en sıkıntılı iş altyapıdır. Ama altyapısı yapılmayan şehirlerin de gelişme imkanı yok. Biz bu bilinçle hareket ettiğimiz için öncelikle altyapısını, daha sonra da üst yapısını güzelleştirerek ağaçlandırma ki çok çok önemsiyoruz. Şehrimizin tüm cadde ve bulvarlarını nitelikli ağaçlarla ağaçlandırıyoruz. Yine aydınlatması, kaldırım ve asfalt çalışmalarıyla birlikte inşallah tamamlandığında yepyeni bir görünümüyle Hayri Sığırcı Caddesi sadece bu mahallelere değil bölgemize bir değer katacak. Hemşerilerimize, mahallemize hayırlı uğurlu olsun.